Allah'ın mal verdiği ey müminler. Allah'ın kazançlarını çoğalttığı ey müminler. Bilin ki o kazançlarınız haramsa ateşe odun topladınız. Helalse de çok büyük bir hesap biriktirdiniz. Bunu unutmayın. Zenginlikle böbürlenen, gururlanan kişilere sesleniyorum. Fakirlerin hakkını gasp eden, zekatlarını vermeyen zenginlere sesleniyorum. Fakirleri görünce yüzlerini çeviren zenginlere sesleniyorum. Bilin ki o malınız haramdan geldiyse, birinin hakkını yiyerek, helal haram gözetmeden kazandıysanız ateşe odun topladınız. Yok kardeş benim hepsi helal, alnımın teri dediysen bil ki yıllarca sürecek bir hesap biriktirdin ahirete. Çünkü nereden kazandığının ve nereye harcadığının hesabını vermeden ayağını bile kıpırdatmayacak Allah senin. Ey zenginler! Malıyla böbürlenen, gururlanan, kibirlenen zenginler.